Selam gençler, kendini genç hissedenler. Günlerdir beklediğimiz YouTube'da, forum sayfalarında, Facebook sayfalarında, Discord'da didik didik aradığımız güncelleme sonunda geldi.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Bugün bu güncellemenin sizlerle detaylarını inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar, eee, şuradan başlamak gerekirse yumurta etkinliğimiz geldi. Zaten ben bu etkinlik hakkında bilgilendirme videosu atacağım. Ben bunu oynadım. Onun da sizlerle detaylarını anlatırım. Ee, ne kadar şanssız, e, cenabet bir insan olduğumu bununla birlikte de görmüş olursunuz. Çünkü çok kötü bir sonuç çıktı. Arkadaşlar öncelikle buradan kahramanların toplanması etkinliğine bir göz atalım. Şimdi burada bir günlük görevlerden e, barbarlar vesaire bunları kullanarak kıta gücünü arttırarak buradan e, tekrarlanabilir görevler vesaire var. Şimdi günlük görev yaparken bunları toplayabiliyoruz. Tekrarlanabilir görevler, örnek veriyorum siz iki bin cevher harcadınız. Bir iki bin, bir iki bin, bir iki bin harcaya harcaya bunu süreklilik haline getirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani bu sürekli kendini yeniliyor. Onun dışında burada diğer mücadele görevlerimiz mevcut. Şimdi arkadaşlar öncelikle kahramanların toplanmasına bir göz atalım. Ee, burada işte ben William'ı aldım. Onu yanlışlıkla çekerken kayda almayı unutmuşum. <laughs> O yüzden tekrar giriş yapıyorum. Ee, öncelikle burada şu kahramanlarımız var. İşte bunlardan birini beş yüz puana toplayabiliyoruz. Ee, örnek veriyorum bu birinci seviye. Burada iki tane komutan alıp bunları açabiliyoruz. Bunların hepsini aldıktan sonra bunu açabiliyoruz. Ee, onun dışında zaten burada okçularımız, burada diğer komutanlarımız mevcut. Buradan ben e, şey alacağım, Herman alacağım. Ama bir tane daha kafa toplamam gerekiyor. Buradan istediğinizi, sizin ihtiyacınız olan tüm ödülleri toplayabilirsiniz. Ayrıyetten buradan bunları da alabilirsiniz. Ama bence bunu almaktansa eğer komutanınız yoksa direkt buradaki komutanlarını almak daha karlı. Ama bunların hepsi sizde varsa bunu alabilirsiniz ama bunu aldığınızda size direkt on kafa komutanı veriyor. Yani komutanı komple size veriyor. Örnek veriyorum, bende William hiç yoktu. Tamam mı? Ee, hemen şöyle efsanevi. Bakın arkadaşlar direkt bana William'ı verdi. Hani bence siz de bu şekilde olmayan komutanların hepsini toplayın.
Onun dışında arkadaşlar Gizem Diyarı geldi. Gizem Diyarı'nı biraz e, kolaylaştırdıklarını söylediler ama ben yine yapamadım. <laughs> Çok zor çünkü. Umarım siz yaparsınız. Evet. Diğer etkinliğimiz Han Komutanları. Arkadaşlar buradan günlük giriş yaparak mor komutanları alabilirsiniz. Ayrıyeten de günlük giriş yaparak birinci gün Tutmose, ikinci gün Pirus, üçüncü gün Sandeyok, dördüncü gün Ishida, dört, beşinci gün Kleopatra ve daha sonrasındaysa rastgele komutanları alabilirsiniz. E, bu rastgele komutanlardan örnek veriyorum, size Martel çıktıysa bir daha Martel çıkmıyor. Örnek veriyorum, Tutmose'yi aldık, buradan silindi. Yani buradan aldığımız komutanları mesela Sandeyok silinecek, bu silinecek, işte bu silinecek vesaire aldıkça buradan size çıkma şansı olacak komutanlar azalıyor. Yani bunların hepsini yüzde yüz almış olacaksınız, bilginiz olsun. Onun dışında gelen etkinliklerimizden şöyle bir göz atalım. Burada büyük buluşma var. Ee, Rise of Kingdoms oynuyorsunuz. Sizin arkadaşlarınız oyunu oynamıyor ama başlamak istiyor. Arkadaşlarınıza davet kodunuzu paylaşarak sıfır bir hesap açtığında buradaki görevleri yerine getirdiğinde ya da burada görev yok pardon, e, burada davet ettikçe arkadaşlarınız tarafından ödüllendirmiş oluyorsunuz. Yani siz ne kadar arkadaş davet ederseniz Riot size e, o kadar çok ödül veriyor. İşte bir arkadaş altı yüz elli, beşinci arkadaş da bin gibi. Bilginiz olsun ama sıfır hesap olması gerekiyor. Onun dışında kralın sınavları var. Arkadaşlar günlük giriş yaparak ayrıyetten de buradaki ödülleri yaparak buradan Arthur'u elde edebiliyoruz. Ee, toplamda şu görev olduğu için toplamda beş gün içerisinde alabiliyoruz. Bilginiz olsun. Çünkü bunların hepsini yapmak gerekiyor. Eğer Arthur'u parayla aldıysanız da direkt buradan Arthur'u değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Onun dışında ilk saldırı. Buradan yeni efsanevi komutanını elde edebilirsiniz. Ve üç günlük size bir deneme süresi veriyor. Efsaneler yeniden doğuyor. Direkt eğer low spender ya da para yatıran bir oyuncuysanız buradan Arthur'u direkt beş dolara da temin edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Onun dışında burada pek bir etkinliğimiz yok. En büyük etkinliğimize gelecek olursak dostlar, hazırsanız başlayalım. Efsanevi komutan değişimi geldi çattı sonunda. Günlerce beklediğimiz, lanet olsun uykusuz kaldığımız o etkinlik sonunda geldi. Öncelikle arkadaşlar buradan dediğim gibi ilk başta video çektim, kayda almayı unutmuşum.
Efsanevi değişim bileti yüz yirmi adedini on iki bin elmasa temin edebiliyorsunuz. Onun dışında gidip buradan yeni yüzler paketini satın alarak da elde edebiliyorsunuz. Bu paketin ücreti de, e, sizlere yüz altmış dokuz Türk lirasına tekabül ediyor. Bilginiz olsun. E, paketi aldıkça fiyatı artmıyor. Onu da söyleyeyim. Sürekli beş dolar sabit. Denedim çünkü. Onu da almıştım. Ne yazık ki param kalmadı arkadaşlar. O yüzden tekrar alamıyorum. Şimdi buraya, e, max bir komutanımızı koyalım. Y S G'mizi seçtik. Buraya da rastgele bir komutanımızı koyalım. Şimdi arkadaşlar bu bize beş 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 yani uzmanlığı açık bir komutanı çevirme maliyetini gösterecek. Gördüğünüz gibi toplamda yüz yirmi bilete biz Zuge'yi fullleyebiliyoruz. Buradan da Y S G'miz zaten sıfırlanmış olacak. Birinci seviyeye kadar düşüyor. Onun dışında direkt şuradan, e, mesela bende bu beş dört beş beş. Bunu da bir seçelim. Ön izlemesine bakalım. Bir fark yok. Bunu da direkt full bir komutan olarak saydı, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi daha alamıyorum. Ondan dolayı hani, e, şeyi bekliyorum direkt. Siz söyleyin ismini. Arthur'u bekliyorum. Sabahtan beri ismini söylüyorum ama bu videoyu sabahın onunda çektiğim için biraz yeni uyandım. Aptal gibiyim, kusuruma bakmayın. Şimdi dostlar Saladin'imiz bu da beş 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 bir. Onun şeyiyle, e, kuyuya inmeye gerek yok zaten, orada diğer komutanımızı gösterdik. Örnek veriyorum benim Pirus'um. kırkıncı seviye ayrıyetten beş dört bir bir. Bakalım ne kadar ön izleme yapacak. otuz altı bilete kadar düştü. Yani seviye ve yetenekler ne kadar azalıyorsa biletin kullanım maliyeti o kadar düşüyor. Bilginiz olsun. E, detaylarına gelecek olursak da zaten toplamda iki komutan değiştirme hakkımız var. Yalnızca etkinliğe uygun komutanları seçebiliyoruz. E, Ishida, Kleopatra sende yok. Hannibal, Mino, Battlefleet, Eftalya bunlar uygun değil. Yalnızca daha önce topladığın komutanları seçebilirsin. Bu da demek oluyor ki, e, önceden sende olan komutanları seçebiliyorsun. Komutanları değiştirmek onların yükseltme maliyetini kayıtlarında değiştirecektir. Değiştirilen komutanlar arasındaki seviye farkı ne kadar fazlaysa o kadar çok efsanevi değişim bileti gerekecektir. Zaten bunu da söyledik, buradan devamında okuyabilirsiniz. Şimdi ben bir şeyi merak ediyorum. Benim burada Çağ Çağ'ım var. Tamam mı? Ee, benim Çağ Çağ'ımın becerisi kırk dört.
Ben bunu eğer maxlarsam burada sayacak mı? Yani, e, onun da küçük bir short tarzında bir videosunu çekerim büyük ihtimal. Onu da sizlerle birlikte koyarız. <clears throat> Pardon. Onun dışında buradan istediğiniz komutanı, bazı özellikleri atanmamış komutanlar hariç zaten onların da size açıklamasını yaptım. İstediğiniz komutanı, istediğiniz efsanevi komutanı komutana çevirebiliyorsunuz. Hiç fark etmiyor. İster Martel'inizi e, Zuge'ye çevirin, isterseniz Saladin'inizi de ne bileyim Arthur'a çevirin. Hiç fark etmiyor. Dostlar, şunu da söylemek gerek. Şimdi bu etkinliğin süresi ayın on beşinde bitiyor. Toplamda bizim bir beş günlük süremiz var. Bugün ayın onu. Biz buradan direkt gidip de Arthur'umuzu alacağız mesela. Bakalım. Şurada Arthur'umuzun beşinci girişinde bize tamamen Arthur'u vermiş olacak. Buradaki zaten diğer görevleri yaparsınız. Burada işte birliğinden yirmi sandık at, birliğine yirmi teknoloji bağışla, birliğindekilere yirmi yardım yap, işte ne bileyim e, burada ilk gün girişi bilmem ne falan filan, onlar zaten sizde de açıktır, görürsünüz, basit. Yani biz etkinliğin son gününde Arthur'umuzu alıp da çevirme yapabiliyoruz. En büyük beklenen, en büyük merak konusu olan şey buydu. Evet dostlar, Arthur'umuzu alıyoruz. Etkinliğin bitimine son gün kala Arthur'umuzu çevirebiliyoruz. <clears throat> Onun dışında yanlışlıkla siz Arthur Morgan, şey, Arthur Pendragon'u buradan aldınız. üç günlük bir deneme süresi. Buradan da bunu son güne bıraktınız misal, ya da hani son günü bunu şurayı hemen es geçelim. Şöyle diyeyim ben sizlere. Siz buradan Arthur'u aldınız. Tamam mı? Buradan aldınız mesela on kafa geldi. Arkasından da on kafa geldi. Toplamda yirmi kafayı siz beleşe, on kafa arkada beleş olduğu için diyorum, beleşe aldınız. Toplamda buna iki yüz elli üç yüz lira neyse parasını verdiniz. Benim dedim param var, masaya koyuyorum arkadaş, ben bunu alıyorum. Siz bunu aldınız. Tamam mı? Siz eğer gidip de Avel gibi yanlışlıkla bunu da açarsanız ne oluyor biliyor musunuz bu? Olacak şeyi söyleyeyim ben size. Deneme sürümünün üzerine kafalar gidiyor. Bu da demek oluyor ki zaten deneme sürümü bitene kadar siz Arthur'u yine çeviremiyorsunuz. Yani deneme sürü elinizdeyse eğer deneme sürümü, siz Arthur Morgan'ı aç... Arthur Morgan ne ya? Arkadaşlar çok özür diliyorum. R D R videosu çeke çeke Arthur Morgan, Arthur Morgan. Kusura bakmayın. <laughs> Ee, yapacak bir şey yok. Ya kolay değil, iki oyun, hikaye tabanlı oyun falan, kafa gidiyor. Neyse. Demek istediğim şu. Siz eğer Arthur Pendragon'u Deneme sürümüyle açıp bir de paketini satın aldıysanız ekstra olarak buraya Arthur Morgan gelmiyor. Bak yine dedim, Arthur Pendragon gelmiyor. Direkt Arthur diyeceğim ben. Arthur buraya gelmiyor. Direkt beceriler buraya düşüyor. Yani bu etkinliği açtıysanız üç gün boyunca kafalarınız burada sizinle göz göze gelip sizinle biraz böyle bakışa bakışa bir e, arada bir bağ kuruyor. Bilginiz olsun, bunu yanlış açıp da çevirmeye çalışmayın. Çünkü bunu çevirirseniz naneyi yersiniz. Onun dışında e, ben onun da dediğim gibi çevirmesini yaparım. Şu an hani e, çevirebileceğim bir komutan yok. E, belki biraz daha paketten alırım. Büyük ihtimal alırım zaten, size de zaten çevirme videosunu atarım. Şu an deneme olarak şöyle yapabiliriz. Örnek veriyorum. Ee, ben buradan bir gideyim şuraya. Tamam mı? Şimdi hmm, şuradan mesela şu arkadaşımıza vuracağız. Şimdi ben şunların hepsini kaldırmak istiyorum. Ya da bu arkadaşa vurmayalım. Şöyle bir küçük test niteliğinde yapalım. Direkt şu sekizinci arkadaşa vuralım. Tamam mı? sekizinci arkadaş gel buraya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay yapalım. Yani başka türlü deneyemeyiz. Ben buraya şunu şu şekilde koyayım. Arkasına da bunu bir deneme sürümü olarak koyayım. Şimdi şöyle bir vuralım. İstatistiklerine bakalım. Ne kadar hasar verdiğini görün. Tamam mı? Bunu ceplediniz. Yani şu an tek yapabileceğim bu çünkü, bilginiz olsun. Sonra şuna bir ekipmanlarımızı fulletelim. Kaldır. İyi takalım. O isimlere bakmayın siz biraz. Manyak bir insanım da. Şuraya da. Tamam. Şunun da bir en kaliteli şeylerimizi verelim de teçhizatlarımızı sonra patlamayalım. Bununla da bir denemesini, küçük bir testini yapalım şimdi. Sonra bir küçük kıyaslama tadında bir şey yaparız. Şimdi biz sekizinci arkadaşa vurduyduk. Nereye gittin birader? Bakalım bakalım. Neydi bu arkadaşın adı ya? Heh, burada. Şimdi şunun arkasına, önüne direkt bunu koyalım. Böyle bir yapıştıralım. Şimdi gençler bu ikisini kıyaslayalım. Burada görüyorsunuz leş sayısını, tamam mı? Bunu boş verin. Burada mesela elli altı buçuk, yirmi dokuz. Bak vurmuş. Şunlara vuramaz zaten çok fazla. Bak elli altı, yirmi dokuz.
Bir de buna bakalım. elli altı yirmi dokuz. Bu da mı elli altı yirmi dokuz? Ha yo. Bakın görüyorsunuz değil mi? Kalan birim sayısını. Bak birine direkt şöyle buradan da bakabiliriz. L E S sayısı yüz on dört. L E S sayısı yüz kırk altı. Gerçekten arada fark var. Hani ben bunun tam anlamıyla da videosunu zaten sizlere atarım. Dostlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoya da like atarsanız bebek gibi muhteşem olur. Artık yavaş yavaş açılmaya başladım, konuşmam olsun. Artık yavaş yavaş hani ilk başlarda kendi kendime konuşurken salak mıyım ben diyordum. Konuşamıyordum, beceremiyordum ama şimdi yavaş yavaş biraz daha salaklaşmaya başladığım için açıldım. Sorun yok. Diğer videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.